Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu Turkcell'in motosiklet hırsızlığına karşı çıkardığı Tam Burada isimli üründen satın aldım. Evet, kutuyu henüz açmadım, birlikte açacağız. Turkcell bunun ürünün satışını şu anlık sadece internet üzerinden yapıyor. Turkcell nokta com'dan yapıyor. İşte faturaya ek olarak tarifenize yirmi T L gibi bir ücreti var. Ee, tabii Turkcell abonesi olmanız gerekiyor bunu almak için. İşte yirmi dört ay boyunca yirmi T L ödüyorsunuz. İşte ürünün, cihazın bedeli yüz T L civarı bir şey. İçerisine bunun hat da entegre ediyoruz. Onda on beş T L'lik bir her ay servis bedeli var. Cihazın parasıyla her ay yirmi T L'ye denk geliyor. Evet, kutunun içinden işte Turkcell hattı da yolluyor. Hat ve ürünün kendisi çıkıyor. Bu arada bu hattı cihaza takmadan önce Turkcell bayisinden gidip aktif etmeniz gerekiyor. Ondan sonra G P S sinyallerini ve işte diğer hücresel verileri alıyor. Evet, ürünü açıyoruz. Kutusu şey Trakimo. Evet, bu ürün zaten yurt dışında vardı. Ben görmüştüm bu markayı ama muhtemelen Turkcell'de bu markayla anlaşıp böyle bir şey geliştirmiş. Evet, kutuyu açıyoruz. Evet, kutunun içinden e, detaylı kullanım kılavuzu. E, bu kart nedir bilmiyorum. Bir de garanti belgesi çıkıyor. Evet, bu da garanti belgesi. Küçük bir tornavida montaj için sanırım. Kapağı. Bu da boynunu asmak için askı aparatı. Bu da U S B şarj etmek için. Bu arada internet sitesinde yazdığına göre ürünün şarjı üç gün gidiyor. üç günde bir şarj etmeniz lazım. Evet, bu da ürünün kendisi. Üzerinde bir S O S butonu var. Ee, solunda ve sağında da iki tane tuş var. Henüz test etmedim. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu da mıknatıslı aparat, cırt cırtlı. Motora falan sabitlemek için. Evet, bu da yağmurdan falan herhalde sıvıdan korunmak için cihazın bir küçük kılıf gibi bir şey. Evet, içinden de bataryası çıkıyor. Bu da cırt cırt yedek olarak. Böyle aksesuarları da var. Evet.
Şimdi ürünün kapağını açalım. Evet, içinde hattımızı yerleştirmek için yuvası var. Bir de batarya yuvası var. Evet, bu ürünün bir de e, uygulaması var. Önce telefonumuzu onu indiriyoruz. Telefonumuzdaki bu uygulama üzerinden haritadan motorumuzun nerede olduğunu görebiliyoruz. Böyle her şey yolunda diye bir de mesaj yolluyor. Burada menüsü var. Ana sayfa, işte konum geçmişi, profil, ayarlar. İşte konum geçmişinden en son neredeydi saatiyle en son aldığınız konum bilgisini gösterir. Ana sayfadan harita üzerinden cihazın nerede olduğunu gösteriyor. Profil seçeneğinden işte size hangi şekilde ulaşsın, S M S ile mi, e-mail ile mi bilgi versin, onu seçebiliyorsunuz. E, ayarlar sekmesinden de e, burada hangi sıklıkla size konum göndermesini istediğiniz dakika olarak işte kendinize güvenli alan belirliyorsunuz. Birden fazla güvenli alan belirleyebilirsiniz. Onun dışına çıktığı zaman size hemen uyarıyor. Ee, en alt sekmede de işte eğer telefonunuz kapalıysa kime mesaj yollamasını istiyorsanız onun numarasını giriyorsunuz. Ona da bilgi veriyor. Evet, uygulama bu şekilde. Hattımızı çıkarıyoruz. Evet, bu cihazı almamdaki en büyük etkenlerden biri de yani neden herhangi bir G P S takip cihazı almadığınızda bunu aldınız diye sorarsanız, yani bunun da içerisinde hat var ve G P S'i alamadığı yerlerde, yani kapalı ortamlarda G P S'i çekmeyen yerde e, içerisindeki hattın e, çekim gücünden, yani hücresel veriden e, konum bilgisi alıp o şekilde bize bu, bu, iletiyor. Tabii ki de sapma payı vardır. E, internet sitesinde yazdığı sapma payı e, G P S için on yirmi metre diyor. E, hücresel veriden aldığı bilgi için de en fazla iki yüz metre diyor. Evet, cihazın üstünde açma kapama tuşu var, şu kırmızı olan. E, burası da U S B giriş yeri. Şarj edebiliyoruz buradan. Cihaz böyle. Basılı tutacağız. Kırmızı noktaya yeşil bir ışık yanana kadar basılı tutuyoruz. Cihazın açıldığını gösteriyor yeşil ışık. Evet. Artık ürünümüz aktif. Şu an uygulama üzerinden cihazın nerede olduğunu bulabiliriz. Ben denedim. Memnun kaldım. Hiç yoktan iyidir diyorum en azından. Hırsızlığa karşı önlemlerden biri. Umarım e, hırsızı kovalamak için kullanmak zorunda kalmayız hiçbirimiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.